Arkadaşlar Edgar'ı tekrardan 1000 kupa yapmamıza son maç. Gelin videomuza başlayalım. Arkadaşlar çok fazla sıkıntı çıkaracaklar bize. Arkadaşlar bugün yine çıkarmıştık ya güzeller güzeli. Sol altta bir tane Piper'da <laughs> vardı yine güzeller güzeliyim valla. Valla çok güzelim. Güzellerin güzeliyim. Arkadaşlar çok dikkatli oynamamız gerek şu an. Sıkışmıştık ama yok, şu an rahatça oynayabiliriz. Arkadaşlar Nani çok büyük bir hasar veriyor, bilenler bilir. Benim 7 seviye Nani'm var. 3800 ne vuruyor hiç yük olmadan. Arkadaşlar şu an mermilerle dans ediyorum. Arkadaşlar ya. -9 yedik. Tekrardan maça başlıyoruz. Arkadaşlar hiç şeylere falan bakmadım. İçeri girdim. Önünden gideceğim ki onların da bir tane adam var içeride. Arkadaşlar nasıl ya? Pem'e atlasam mı diye düşünüyorum. Yok orada. Allah! Arkadaşlar ya. Orada biz zaten aşağıda derlerdi. Tam buraya pusalım. Ay arkadaşlar çok sıkıştık burada. İnşallah çıkabiliriz. Dur, adamlar da geliyor yavaş yavaş buraya. Buradan çıkın bizim adamlar. Buraya geçelim hemen. Hemen şuraya pusalım. Arkadaşlar hiperimiz de doldu. Şu an aşırı tehlikeliyiz. Ama iki yükümüz var. Bizim Rico öldü.
Arkadaşlar burada birazcık coştuk. Bizim de bir yükümüz var Crow'unda ama orada bir mende de var. Arkadaşlar hemen buraya da geçtik. Arkadaşlar. Kıpırdamamamız gerek. Arkadaşlar mermilerle dans ettim. Bizim Angel'a bıraktım, tamam. Rico da doğdu. Rico, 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 Rico. Arkadaşlar zaten çok şey yapamazdık. 7. Son maç. Hadi inşallah kazanırız. Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğim bütün duaları okuyacağım şimdi. <laughs> Allah. Arkadaşlar maç başladı. Siz onu. Ben arkadakine giderim, bir de siz öndekine gidin. Arkadaşlar Mortis'e bakın nasıl kaçıyor. Aa! Arkadaşlar Dynamike iyi oynuyormuş. Bu hani Dynamike oynarlar yüksek kupaya çıkarlar, hani Edgar'ları bir şey yapamazlar ya. Onlardan zannediyordum, değilmiş. Ben de onlardanım. Edgar'lara hiçbir şey yapamıyorum Dynamike. Susturuyorum ama. Yani mermimi atıyorum susturumu. Arkadaşlar olduk. İşte susturuma basıyorum, atıyorum. Oraya kadar ben ölüyorum, sonra adamlar susuyor. Bizim adamda sıra. Şimdi sen de. Sen de. Bizim bir ulti yaptı ama kime? Gel. Gel bebe. Ya şu an bebeğe Perartı ulti atabiliriz. Kanmadı bebe. Ama az kalsın aklım çıkıyordu oradan. Biz de mi geçsek? Geçelim. Arkadaşlar yine hiperimiz oldu. Yine aynı yerde doldu galiba.
Arkadaşlar gözüm gibi iki kaçmış ve şeyimiz hayırlı olsun.